Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sizlerle birlikte parkur yapacağız. Evet arkadaşlar, tekim. Yalnızım.
Çık bakayım oradan.
Aa, ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun benim video girişimi çalıyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Minecraft videosu çekiyoruz. Ben yanımda Muzi var. Muzi hoş geldin. Bugün parkur map'ini amına koyuyoruz. Ve ayrıca videoyu kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Hoş bulduk.
Bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara artı bir yazın. Başlıyoruz Muzi.
Evet.
Atla. Uzun süre sonra bir Minecraft videosu çekiyoruz. Neden uzun zamandır yoktursun diye sorar.
Baksana bu checkpoint mesela.
Anladık kanka ya. Neden uzun zamandır yoktun falan filan diye sorarsanız birkaç işim çıktı yani. Finance sunucusu açmaya çalıştım ki hala sunucum var ama aktifleştirmedim.
Bekle. Bekle, geçemiyorum.
Evet, öldük. Eğer siz de katılmak isterseniz arkadaşlar, eee, Discord sunucumuzda açıklama kısmına koyuyorum. Videoların daha hızlı geldiğine haberdar olmak için ve Finance sunucusu hakkında bilgi almak için buyurun gelin oraya. Kanka, neredesin oğlum?
Ben buradayım da nereden geçiliyor abi?
Bak işte o tarafta, ben şimdi ezbere bilmiyorum. Yalnız o kadar pro bir şekilde bitiriyorum ki sanki ezberlemişim buraya bunu.
Abi nereden geçiyoruz? Buradan mı?
Valla bilmiyorum, beni yol götürüyor işte.
Aa, öldüm öldüm. Hayır. Neyse, checkpoint'im vardı.
Oğlum ne kadar iyiyim lan. Acaba bir dakika dur, yanlış. Şöyle şöyle. Şöyle şuraya mı çıkacağız, buraya mı? Buraya. Çıkamayız ki oğlum. Şöyle. O tuzakmış. Vay şerefsizler. Tuzak koymuş.
Vay hain domdomlar.
Vay hain domdomlar. Ya sabah bir kere daha çektik bu videoyu. Abi bir parkur yapmışlar, bitmiyor. Oğlum ben buraya az önce tekte yapmıyor muydum? Bir sıkıntım var bende şu an, anlayamadım. Salağa bağladık.
Hop hop. Hop.
Abi. Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu sana? Abi. iki yüz tane parkur kısmı koymuşlar dedim, ben bunu videoya koyamam. üç saat video çektik. Bunun bir de editlemesi var. Hadi editlemeyi boş ver. Size o kadar uzun video editlenir mi? İnsan bir yerden sonra sıkılır yani bak. Bunu ne güzel tak tak bitiriyoruz.
Değil mi? Ben bitiremiyorum. Gelemiyorum.
Allah.
Oh, suya düştüm. Ne oluyor ya?
Ha bak orada merdiven gördüm bu arada. Ne taraftan gidiyor ki buna? Ben bunu çözemedim. Şuradan şuraya. Ha, karşıya atlayacağız. Tamam.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Öyle.
Abi.
Hoppala.
Ya ben geçemiyorum abi ya.
Mutluluktan dolayıdır kanka.
Ya ne bu ya.
Hoppa. Hoppa hoppa. Şak şak. Abi ne kadar ne kadar proyum arkadaşlar.
Şak şak.
Hayatımda ama hayatımda bu kadar zor parkur görmedim arkadaşlar.
Sen benim kadar olmasan da. Çok mu zor?
Çok zor. Asla yapamıyorum.
Oha. Ama cayık. Aa, olmadı.
Şak şak. Aa bir dakika, yanlış yere atladık.
Şak şak.
Ben niye her parkur şey yapışımda şak şak diyorum ya? Tak tak.
Ya ben buradan buradan nasıl geçeceğiz?
Yukarı. Bak. Ben bilmem.
Allah Allah. Buradan nasıl geçeceğiz?
Abi. Hoppa. Bu tam şey videona benzedi kanka. Arkada Minecraft parkuru yapılıyor hiç ölmeden. Ondan sonra bir tane video giriyor ya. Yazı falan filan.
He.
Ona benzedi.
Abi ama ben şu an anlayamadım. Buradan nereye gideceğiz?
Kanka neredesin sen?
Bilmiyorum ki.
Bir daha yapacağım burayı.
Gerilere gelsene.
Gelemem. Ben çok ilerideyim.
Burayı nasıl yapacağız? Geçilecek bir yer yok ki. Aa bak, checkpoint aldım. Buradan böyle gittik. Buraya atladık. Buradan geldik. Buraya da atladık. Buradan ne yapacak?
Hayır, ölmemem lazım.
Olmuyor.
Kusura bakmayın. Ya da dur ya, hile yapmayalım. Hile yok.
Oo, o zaman ben de yaratıcı mod açıp buraya geçeyim mi? Anlayamadım.
Öyle bir şey yok kanka, banlarım.
Anlayamadım ama.
Senden O P'li alsam mı ya? Ben güvenemedim.
Abi anlayamadım ki.
Banlayayım mı seni?
Hayır.
<laughs> Şaka. Tak, tuk, pat. Diamond. Oh yeah. Şaka şaka.
Hop yaptım, anladım ya.
Pat, pat, hoppa.
Böyleymiş, tamam.
Biraz kafa yorunca bak nasıl anlıyor.
Yaptım. Hemen geliyorum. Aa,
Sen neredesin? Sen alt katındasın.
gittim. E ben buradan nasıl çıkacağım? Kırarak çıkacağım maalesef.
Yok. Yalnız videoda kazanılan bir ödül var, söylemiş miydim?
Hayır.
Söylemeyeceğim.
Ne ödülü?
Kazanana YouTube hesabımı veriyorum.
Sürpriz mi? Sen kazanırsan ne oluyor?
Şaka şaka, o kadar değil ya. Kazanana beş yüz T L ödül.
beş yüz T L'lik bana Valorant hesabı alır ödüllerine.
Sen de her şeye Valorant yatırıyorsun ama.
Yani ne Valorant skinsiz hesabım var. Alacaksın dedin almadın.
<gasps> Almadım mı?
Yalan.
Daha dün söyledim çünkü alacağım diye.
<laughs>
Tamam, kazan parkuru alayım sana Valorant hesabı. Vallahi arkadaşlar Valorant, Valorant reklamı yok.
Kazanamazsam. Hop buradan zıpladık. Hop geliyorum, bekle bekle. Çakal senle. Buradan nereye geçeceğiz? Buradan böyle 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 atlayıp oradan öyle atlasak falan filan. Filan filan. Aa, olmadı. Falan filan filan çalışmadı. Ha, buradan geçiliyor. Girilmiyor ama. Abi bu parkur çok fena değişik, kafam çok fena karıştırdı bak.
Benim de lan dur, olduğum yerde bir daha döndüm.
Abi atlanmıyor da. Ne yapacağım ben burada? Abi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Aha. Şimdi gördüm. Tamam, buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle atladık. Zınk. Tamam, babalar firar. Hop buradan böyle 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 koş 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 koş.
Kanka benimki bir bitti neredeyse.
Checkpoint.
Discord'da kim geldi bu arada?
Zınk.
Sese kim geldi?
Bakıyorum Alperen abi.
Alperen hoş geldin.
Bu
Ee, şimdi.
Evet, videomuzun parasını verecek olan sponsorumuz da geldi. Alperen Bey.
Evet, beş yüz liraya öde... Ah. Ay yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Adam beş yüz lira için kalp krizi geçiriyor burada. Ne yanmasından bahsediyorsun? Alperen Bey, ben bitirmek üzereyim.
<chuckles>
beş yüz lira alabilir miyim şimdiden?
Şey ne?
beş yüz lira.
Alo.
Ki ah.
Ne? Dedem mi doğuruyormuş?
Alo. <laughs> Çık. Ay arkadaşım.
Arkadaşım eşya.
Umarım parayla gelmişsinizdir Alperen Bey.
Ne alakası var?
Paranı alacağım.
Alperen Bey, Alperen Bey tam şey videolarına dönmedim hani böyle arkada parkur yapılır da önde başka bir şey anlatılır ya.
Evet, evet, o videolar çok sarıyor ya.
Ha işte al izle. <laughs> Bedava.
<chuckles>
Bu ne?
Ha ben boşu boşuna geldim buraya şimdi bu kadar. Ayıp.
Ne yapacağız?
Hocam ne kadar kaldı parkurunuz ya?
Çok az kaldı, ben bunu gömdüm bu arada. Daha ölmeden geçiyoruz.
<chuckles>
Bak bak ne kadar kolay, görüyor musun? Sü.
Anam e-spor mu lan?
Senin şom ağzını.
Ne diyor?
Hop Allah.
Ne diyor oğlum la?
Ne diyor oğlum?
Yandık beyler.
Arkadaşlar videodan sonra bir de FiveM videosu çekeceğiz. Yani
Evet. Bu sefer ben de dahil olacağım.
Evet.
evet.
Selamünaleyküm.
Alper'in de TikTok hesabını açıklamaya koydum. Bu arada yakında bir çekilişimiz var. Bir tane Valorant hesabı artı bin V P. Kazananları zaten videoyla duyururuz. Değil mi Alperen Bey?
Evet.
Sponsor olacak mısınız Alperen Bey?
<chuckles> Bakılır.
<laughs> Bakılır ama yapılmaz.
<chuckles>
Ne oluyor? Olmaz hile.
Hop.
Muzi.
Buyurun.
Senden olmaz parkurcu.
Ya sus.
Ben, sen benim ekranımı izliyor musun?
Benden daha iyi olmaz.
Aa, ben de benim ekranımı izliyorsun sandım.
Ekranı yok ki. Hayır. Muzi'nin ekranını izliyorum.
Al, atayım sana, ayıp ediyorsun ya.
Şimdi senin ekrandayım.
Ben bitirdim neredeyse.
Hop geçtim şurayı da.
Çocuk geliyor.
Gelemez ki, ben ona beş on fark attım.
Ne ben ne yapıyorum?
Belki de on.
Hocam şu an yayınınız dondu.
Ya hay. Ya çok kolay bir yere geçemiyorum. Ya istesem yani istemesem bile yapacağım bir parkur geçemem.
Burada şimdi takıldım ha. Şimdi ben buzu hiç sevmem. Onu söyleyeyim. Hop. Yani buz çok kayıyor. Alper nazar.
Ya yeter ya.
Arda.
Ha.
Şu an büyük ihtimalle yayının ikinci ekranda ve oyuna dön ekranı var sadece. Biri al onu. İkinci monitörden açtım büyük ihtimalle yayını.
Yo, bir açtım. Bak şimdi gene yok mu?
Şu an var.
Ya oyun ekranı mı?
Evet ama şu an oyuna dön yerinde hala.
O.
O zaman şöyle
Ya oğlum tamam lan.
Hala aynı.
yapacağız Alperen.
Dur dikkatim anasını satayım.
Alperen sen O B S'ten seyredeceksin.
<chuckles> Sıkıntı yok.
Sıkıntı olur mu? Görüyor musun şu an?
Yo, yo. Evet evet.
Alperen ben hadi her şeyi takır takır yaptım da buradaki buzlar çok sıkıntılı. Nasıl kaydıma bak.
Hı hı hı. Ne kadar kaldı?
İşte iki tümsek daha. Bulutlara çıktık yani.
<clears throat> Güzel bir FiveM troll çıkaralım bugün.
Çıkartalım da bana bir akıl versene, ben buradan nereden gideceğim şimdi? Hadi şöyle.
Ee, hiç bilmiyorum.
Hayır öyle bir şey yok. Bana ne? Hile.
Şöyle böyle. Aa, şuraya ineceğim. Aa, bana koyduklarım.
Hile yapıyorsunuz. Hile.
Öyle bir şey yok lan, kendi kendime söyledim. Sen de arkadaşını çağır.
Ee, Ben tekim.
Yok lan, biz varız, abilerim var.
Hop.
Alper sen yok ama çocuk bana adam acı kayıyordu.
Yalan.
Valla söveyim mi? Söveyim mi?
Ben, ben <laughs> videodayım.
Kürle. Ah.
Sarı dolar yemek istemiyorum.
Küllen yalan.
Şaka yapıyorum lan.
Hadi. Aa.
Hayır.
Tamam buradan çıkıyoruz.
O buzlar çok sıkıntı var. Çocuk buraya geçemez. Çocuk lavlı yeri geçemiyordu.
Yo.
Oh Alperen.
Lan.
Ya bak bak bak.
<laughs>
Kanka başa döndüm, başa döndüm.
Evet orada checkpoint yok.
Evet, sıkıntı orada. Ay o kadar uzun yer neden checkpoint koymamışlar? Onu anlamadım ben.
<chuckles>
Hop hop. Ya abi yapma şunu.
Oğlum checkpoint yok. Ne yapayım?
E yapacak bir şey de yok abi.
Basmamışım checkpoint'e.
<chuckles>
O senin hatan abi.
Ardacığım tahmini ne kadar kaldı?
Bence bu hızlı bitirirsen ne zaman biter?
Bilmiyorum. Şeyin parkurun uzunluğunu bilmiyorum.
Şimdi burada gizli bir taktik var. Ben onu anlayamadım.
Hop.
Anladın mı?
Hı hı.
Ben geliyorum ya. Allah düştüm.
Benim bitti ki neredeyse sen gelesiye kadar. Oo.
Bu sağda time yazan yer bin olunca mı bitiyor?
Yo.
Ah nereye düştüm?
<clears throat>
E yine aynı yer. Hop hop hop. Ya
Hoppa. Haydi bakalım. Hop.
Sen five M oynuyor musun?
Baba.
ben mi?
Hı hı.
Yes.
Geleceğim mi troll videosuna?
Gelirim.
Gelemez ki.
Neden?
Bana az önce demedim mi G T A beş hesabım abi şu anda açamıyorum.
Niye?
G T A beş hesabı o beş M'den G T A beş.
Kanka alakası yok mu?
Alakası yok ki.
Ben G T A beş olmadan beş M'e giremiyorum diye biliyorum.
Kanka G T A beşi bir kere five M bağladın mı? İstiyorsan G T A beş <chuckles> yani her türlü oluyor da yine açılmaması G T A beşin normal açılmamasıyla alakası yok.
Bana bir akıl ver. Ben buraya nasıl geçeceğim? Çocuğu.
O gittiğin yerden.
Buradan buraya mı atlayacağım yani?
Evet evet. Evet evet evet. Hayır hayır hayır.
Kanka.
O diğer tarafa atla.
Bana da akıl ver, ben de istiyorum abi.
Alperen.
Kıskanıyorum bak.
Bak git oraya. Ha, oraya git oraya git.
Ha atlanıyormuş lan.
Tamam şimdi oradan oraya atla.
Alperen bir an beynim durdu.
Yok ki.
<clears throat> Kanka bunu niye şimdi videoda <laughs> İtiraz etmiyorum. Bak ben daha buradayım, o daha şurada bak.
<chuckles>
O daha şurada.
Oo.
Ne kadar kaldı bak, iki kat kalmış görüyor musun?
Hı hı.
Hızlı hızlı yapalım mı Alperen?
Hard gaming.
Hard gaming. Hazır mısın? Başlıyorum.
Başla.
Yo hak. Hok.
Sen bir daha başlama. <laughs>
Hayır başlıyorum bak. Hop. Buradan. Hop.
Güm.
Kanka orada bir sıkıntı var bak. Benlik bir şey yok. Bir şey fark ettin mi orada bak? Orada bir sıkıntı var bak. Fark.
Tam uca gelince atla. Sen erken atlıyorsun.
Oğlum uca attım bak. Hop uçtayım ha.
Bak gördün mü?
Gördüm.
Aa.
<chuckles>
Kaydım. Abi sen beni izlesene ya.
Boş ver izleme. Alperen şu an benim hocam.
Dur biraz <unintelligible>
Benim akıl hocam.
Yo.
Öyle. Alperen kimin akıl hocası size?
Oğlum sizin aklınız yok mu?
Ya. Var da. Şu an kapattık. Gerek yok seninle konuşurken.
Hı.
Şimdi bir şey soracağım.
Eh.
Reklam yapmadan Bana aklında bir sunucu olup olmadığını söylesene.
Vay vay vay.
Aklımda mı?
Aha.
Yanıyorum.
Var.
Tamam. Peki whitelist mi, non whitelist mi?
Non-white, son white bir saatte önce gireriz.
Buradan şuraya.
Bir de benim Steam hesabım gitti ya.
Ha.
E, almazlar beni. altmış altı saat var kanka şu an. O Steam
Benim de üç yüz saat gö- beş yüz saat gözüküyor ama iki bin beş yüz saatim var normalde benim. Benim direkt Windows, Windows'un kendi sayıyordu ya A M D işlemci.
<laughs> Evet.
iki bin beş yüz olduğunu nereden biliyorsun abi?
İşte dediğim gibi bilgisayarın kendi sayma şeyi vardı bende A M D'nin. Amına koyayım bilgisayarı bir tövbe tövbe. Arkadaşlar küfür yok bizde. Biz medeni bir kanal değiliz.
Evet.
Orayı biplersin.
Bip.
Ördek sesi koyuyorum bak. Sen de küfür et.
Bip bip. Bip.
Hep ördek sesi.
Hı.
Dediğim gibi işte kanka tam vardı, bilgisayarı değiştirdim ya. A M D işlemciden şeye geçtik. Invite mi deniyor? Ne deniyor ona? Diğer işlemci.
Evet.
Nvidia. Yani işte ona geçtik diye kanka gitti bütün hepsi. Şimdi adam hadi göster iki bin beş yüz saatini dese ben gösteremeyeceğim.
<laughs> Yani.
Diyeceğim şimdi burayı da. Seni Cenabettin Alperen ne güzel yapıyordum.
Her şeyi mahvettin.
Her şeyi mahvettin Alperen. Şarkı yazdım sana.
Hmm.
Oğlum nereden çıkacağım? Allah için biri bana baksın. Alperen abi iki dakikanı rica ediyorum.
Bak şuna ya.
Bakayım.
Ha tamam abi. Gerek kalmadı. Çok akıllı olduğum için.
Klavye öyle bir vuruyorum ki kanka. Tuş yerinden çıkacak.
<coughs> Hop.
Ah be.
Aa buzlu yer.
Beni mi izliyordun?
Evet.
Hoppa hoppa speedrun.
Speedrun. <laughs>
Buzlu yer. Buzlu yer çok sıkıntı.
on beş dakikada Minecraft'ı bitirdim birinci gün.
Hiç sevmiyorum bu buzlu yerleri.
Benim rekorum yarım saat.
Eyvah. <laughs>
Vallahi yarım saat.
Arda şu an bulutlarda.
Bulutlardayım. Neydi o şarkı?
Bilmiyorum ki.
Ben nereye atlayacağım ki buradan? Hiçbir fikrim yok amına koyayım.
Oraya atlayacaksın. Sol düştün ya. Sola sağına atlayacaksın işte.
Şuraya mı?
Evet. Kanka geç karşıya.
Tamam oğlum niye şey yapıyorsun?
Beyni durdu bir an.
Bir an mı? Yok ki. <laughs>
<laughs> Yoktu ki.
Opsiyonel.
Oğlum bu nasıl bulut amına koyayım? Dolap taşıyorlar.
<chuckles>
Ya abi sen neredesin?
Bitti benim.
En üstte.
En üstteyim. Dur bakacağım kaç kalmış. Bu hile sayılır mı?
Hayır.
Elhamdülillah.
Son katman kalmış. Speedrun, speedrun, speedrun.
O bu o buzlu yer çok sıkıntı ya.
Buzlu yeri ben geçtim bile çoktan.
Bulutlu değil, buzlu buzlu.
Buzlu yeri geçtim dedim.
Ben niye geçemedim?
İyi bari.
Bilmiyorum orası.
Ama iki tane buz yok muydu? Alperen fark ettin mi?
Hop yaptım.
Konuşmayınca odaklanınca yapabiliyorum hemen.
Evet. Konuşmayınca beynin çalışıyor.
Hop yaptım. Hop yaptım.
O bu şeylerin üzerine atlamak çok zevkli değil mi?
Hop. Hop hop.
Slime'ların.
Hop.
Evet.
On numara.
Hoppa hop hop hop.
Hoppa al sana slime. Bir de her yere slime koymuş.
Hop hop.
Manyak slime hastası.
<chuckles>
Bir tane parkur varsa on beş tane slime var.
Aa, iki tane slime var. Aa, slime'ı kırdım yanlışlıkla.
<chuckles>
Aşağıyı göremiyorum. Aşağıya bakmak şeyindim yoksa speedrun'dan dolayı değil yani, yanlış anlama.
Aynen.
Hı hı. Yani ben bile inandım görmedim halde.
<chuckles>
Aa.
Evet, evin içine bakmak için <clears throat> yanlış anlama.
Tabii. Bak geldi çocuk geldi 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 arkanda arkanda.
Ya yeter ya.
<chuckles>
Dedim ne ara. Oğlum buradan çıkılmıyor mu lan yoksa?
Yey, burayı da yaptım.
Hadi
Tertemiz baba.
Bak evin üstüne çıkacağım büyük ihtimalle.
evin üstüne, ha, evin üstünden buraya diyorsun.
Aynen.
Onu yaparsam zaten I'm dream.
I'm ne? Aa, buran neymiş?
Ben yazdım.
Tamam, sakin olmalıyız.
Hoppa. Hadi speedrun hadi. Hızlı bitir. Hadi.
Checkpoint'i de almadı ama.
Hadi. Checkpoint aldım ya oğlum, bir daha döndürüyor beni oraya.
Aldın mı?
Hı.
Görmedim.
Speedrun. Yalnız karakterim nasıl tam oraya uyuşmuyor muyum şöyle?
Tam var ya Oreo'sun ha.
Ne?
<chuckles> Bir şey yok.
Oraya olsun.
Kanka bir tane bisküvi var ona benziyor karakterin.
Biliyorum işte oraya.
Tamam işte ondan bahsediyorum ben de.
İlk defa böyle bir eleştiri. Yalnız bayağı bir yapmışım. <laughs>
İşsizlik.
Abi niye olmuyor? Bir abi bana da azıcık fikir ver. Hep o veriyor, ona veriyorsun.
Arda'nın beyni yok çünkü senin var.
Ya
Ay,
sen de konuşurken gerek yok. Kapatıyorum.
bana da fikir ver olsun. Ben de istiyorum.
Ha oradan atla atla oradan.
Abi atlanmıyor, atlansa.
Lan tam ucunda atla tam ucunda atla.
Atlanmıyor. Ya
Atlanıyor bak Arda da oradan geçti o. Heh heh. Şimdi slime'ın üstüne.
Oğlum niye kopya veriyorsun?
Tamam.
Dur izle izle.
Kutucukların üstünden aynen.
Alperen, Alperen gel şey yapalım, gel gel video, video için gel şey yapacağız.
Tamam.
Ben şimdi parkur yapacağım ya, sen de bir şey anlat gündelik hayatından.
B-
Tamam mı?
Ee,
Bekle ama hiç ölmemem lazım. üç, iki, bir başla. Sen de sus, tamam mı çocuk?
Kanka işte bugün seçim vardı. Kanka çok gereksiz bir şekilde on saat sürdü, tamam mı? Ali Koç ve Saadettin Saran'ın. Her neyse işte Saadettin Saran zaten kazanacaktı. Ali Koç çok başarısız bir insan biliyorsun zaten. Bunun başarısızlıklarının sebebi ise kendisini çok böyle yukarıdan görmesi ve Arda Winner.
Ben bitirdim abi. Ben bitirdim. <laughs> Ben bitirdim.
dur dur.
Rank A.
Dur geliyorum.
<laughs> Rank A.
Benim kaç katmanım kalmış? İki. Benim de üç katmanım kalmış son.
Alperen tam tam tamına yirmi dört dakikada bitirmişim.
Arda yanına çeksene çocuğu.
Bak. Şu kadar map'i yirmi dört dakikada bitirmişim kanka. Ne diyorsun?
Moruk.
Bak şu kadar. Şu, şu kadar map'i yirmi dört dakikada bitirdim.
Helal olsun.
Şu kadar.
Çok kötü bir süre bence.
Vallahi helal olsun.
Siktir lan, sen daha bitiremiyordun. Sen daha şuralardaydın ama. <laughs> Bana diyorsun da daha şuralarda falandın sen.
üç katman var dedi kanka.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi katman var. altı katman var.
Vardı benim.
Kanka hadi e, e,
Ben
O
videoyu bitir.
üçüncü
zaman bir
Düşünüp.
katmanda de, ben üçüncü katmandayım demedim.
dakika, o zaman Alperen, Alperen. Sus.
Evet.
Üçün, üç katman kaldı dedim.
Muzi anlayacağım şimdi seni. Alperen videoyu sen kapat.
Arkadaşlar videoyu abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Çekilişlere katılın, benim canımı sıkmayın bak.
Bay bay.